Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, Bilim Felsefesi on üçüncü hafta e, yeni bir konuya başlıyoruz. Neye başlıyoruz? Eleştirel realizme başlıyoruz. Ee, burada öncelikle şunu bilmeniz lazım. Eleştirel realizm dediğimizde bu göreli olarak yeni bir e, bilim felsefesi yaklaşımı. E, yani yeni yeni e, taraftar, yani yeni dediğim hani bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren e, güçlenmeye başlayan, önemli eserlerini ortaya koymaya başlayan bir e, felsefe ve özellikle İngiltere'de, Birleşik Krallık'ta e, geliştirildiğini görüyoruz. E, burada e, öncelikle aklınızda olması gereken çok önemli bir nokta eleştirel realizmin bir köprü olması. Şimdi ne demek bu köprü olması? İki sosyal bilim felsefesi arasında bir köprü gibi düşünebilirsiniz bu metafor üzerinden. Hangi iki sosyal bilim felsefesi? E, tabii ki bir tarafta pozitivizm, diğer tarafta yorumsamacılık ve yorumsamacılığın türevleri, işin içine post yapısalcılığı vesaireyi falan da e, koyabilirsiniz. Dolayısıyla ikisi arasında hem pozitivizm eleştirisi yapıyor hem de yorumsamacılık eleştirisi yapıyor. Değil mi? Yani ikisinden de bazı noktaları eleştiriyor ama ikisinden de bazı noktalarda e, hemfikir, ikisiyle de bazı noktalarda hemfikir oluyor. Dolayısıyla pozitivizme hem pozitivizme hem de yorumsamacılığa aynı anda alternatif olma iddiasında olan bir yaklaşım bu. Yine burada önemli olan noktalardan bir tanesi ampirist olmayan, yani pozitivizmi eleştiren, pozitivizme karşı bir yaklaşım bu. Ama aynı zamanda e, isterseniz doğa biliminin ya da bilimin mümkün olduğunu, en azından felsefede, kuramda bilimin mümkün olduğunu savunan, yani bilimin reddeden değil, bakın, bilimin mümkün olduğunu savunan bir yaklaşım bu. Burada dediğimiz gibi e, antipozitivist, pozitivizmi eleştiriyor ancak yine, yine de realist bir şekilde, yani isterseniz gerçekçi bir şekilde doğa bilimleri açıklamasını mümkün olduğunu ileri süren, savunan bir yaklaşım. Şimdi öncelikle <clears throat> burada dediğimiz gibi bu, bu kavram göreli olarak genç bir e, sosyal bilim felsefesi bu ve e, bununla birlikte tabii önemli bir takım alanlar açıyor yeni bir e, yaklaşım olarak. Önemli araştırma gündemleri, e, yeni araştırma gündemlerinin oluşturmasına büyük katkısı olduğunu söyleyebiliriz. Burada özellikle dediğimiz gibi öncüsü, yani bu eleştirel realizmin öncüsü İngilizler. Özellikle e, Rom Hare, değil mi? bin dokuz yüz yetmişlerde doğa bilim felsefesiyle ilgili çalışmaları, e, Madden'ın bin dokuz yüz yetmiş beşlerde, işte Mary Hesse'nin e, bilimsel düşüncede özellikle modeller ve metaforlar, değil mi? Hatırlayın, metaforlar konusunu işlemiştik. E, onun e, altmış altıdaki çalışması. Dolayısıyla e, altmışlardan itibaren, yetmişlerden itibaren bir yaklaşım var. Burada en önemli isim, bunları saydık, yani Hare'yi ve Hesse'yi, Madden'ı falan saydık ama burada en önemli isim Eleştirel realizm denince akla gelen ilk isim ya da sistematik bir e, ayrı farklı bir sosyal bilim felsefesine dönüştüren e, kişi Roy Bhaskar. Yani burada eleştirel realizm deyince aklımıza en önemli kişi burada Roy Bhaskar. Roy Bhaskar'ın doktora tezi çalışmalarından e, ürettiği kitabı Realist Bir Bilim Teorisi oldukça önemli bir kitap. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yayınlandı. Yani bir kurucu metin. Eleştirel e, realizmin kurucu metinlerinden bir tanesi. Birkaç metni daha var. En önemli ilk metin diyelim. E, en önemlisi değilse bile ilk metin, e, kurucu bir metin. Realist Bir Bilim Teorisi. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş beşte yayınlanıyor. Ve onu e, isterseniz o yine o e, bağlamda ya da oralarda kısmen Roy Bhaskar'la ilişkili etkilenerek, kısmen ondan bağımsız olarak yine realizmi savunan bazı isimler var. Russell Keith var, işte yetmiş birlerdeki çalışmaları. Keith ve Urey yetmiş beşte. Ted Benton aslında e, yetmiş yedide. İşte Roy Bhaskar'ın sonraki çalışmaları. Bütün bunlar arkadaşlar eleştirel realizmi e, savunuculuğunu yapmış isimler. Dediğimiz gibi ağırlıklı olarak e, İngiltere'den çıkmış bir felsefi yaklaşım. Burada dediğimiz gibi en önemli isim, bütün saydığımız isimler içinde Roy Bhaskar. Çünkü Roy Bhaskar'ın çalışması çok güçlü argümanlar ortaya koyuyor eleştirel realizmi bağlamında ve eleştirel realizmin <clears throat> en sistematik ve en etkili bir şekilde sunuyor, savunuyor Roy Bhaskar. Burada tabii dediğimiz gibi bir uzun bir yolculuk bu. yetmişlerden iki binlere kadar sürecek, sürekli üretecekler. Bir bilimsel cemaat oluşacak, komünite oluşacak, savunacaklar eleştirel realizmi, konferanslar, kongreler vesaireler. Ama bu arada Roy Bhaskar bir dönüşüm geçirecek. Roy Bhaskar e, babası Hint asıllı bir kişi. E, dolayısıyla doğa, Doğu'yu, Doğu felsefesini, özellikle Hint felsefesi bağlamında oldukça iyi bilen, tanıyan bir kişi ve e, seksenlerden, doksanlardan sonra, doksanlardan itibaren giderek Roy Bhaskar e, bilim felsefesi tamamen bırakmasa bile giderek mistisizme, Doğu felsefesine doğru kayacak. Bir diyalektik aslında, burada bir diyalektik çıkarmaya, e, diyalektik bir felsefe yaptığını Hegel'i izleyerek, Marx'ı izleyerek söyleyecek ama bunu daha isterseniz Hint felsefesi içinden ya da Hint felsefesiyle ilişkisi içinden yapacak. Dolayısıyla bir noktadan sonra e, baştaki o bilim, e, bilime vurgu, bilime, bilimin e, bilimsel düşüncenin e, gerekliliğine ya da bilimsel düşüncenin önemine dair vurgu e, kaybolmasa bile başka biçimlere bürünecek ve bu anlamda bizim açımızdan, kitapta da zaten, kitabımızda da bizim açımızdan o mistik dönüşüm bir şeyin, Roy Bhaskar'ın bizim için bizim için önemli değil. Biz Roy Bhaskar'ın aslında erken çalışmalarını, erken dönem çalışmalarını bu anlamıyla değinmiş olacağız.
Şimdi peki eleştirel realizm dedik. Bu eleştirel realizm deyince eleştirel ne demek, realizm ne demek? Şimdi biraz bunları düşünelim. Şimdi bir kere e, realizm. Realizm ne? Hepiniz duyuyorsunuz. Gerçekçilik. Hatta ve işte realizm deyince uluslararası ilişkilerde klasik bir şey vardır. Realist ekol vardır, değil mi? Aklınıza, aklınıza o da gelebilir. E, ya da ne olabilir? İnsanlar gündelik hayatları içinde realist olduklarını söyler. Ne demek bu realist olmak? Şu anlama geliyor. Yani kardeşim uçma, değil mi? Havalanma. Yani e, gerçekleşebilecek, gerçekleştirilebilecek hedefler koy önüne. Değil mi? Yani ben e, bunları koyuyorum işte. Ne bileyim işte mesela ben dünyanın en zengin kişisi olacağım dediğim zaman ya da ben dünyadaki yoksulluğu, açlığı ortadan kaldıracağım dediğim zaman e, genellikle realist olan insanlar bana nasıl bakarlar ya da kendilerini realist olarak ya kardeşim hani bırak bu işleri, yani sen bir ayakların yere bassın derler, değil mi? Yani bu gündelik anlamda sağduyu bağlamında realizm, gündelik yaşam, gündelik dili içerisinde kullandığımız anlamıyla bir realizm. Yani çok yüksek beklentilere sahip olmama, elindekiyle yetinme anlamında, değil mi? Var olanla, çok büyük umutlar, çok büyük arzulara sahip olma. Çünkü bunların gerçekleşme ihtimali çok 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 düşük, değil mi? Bu anlamıyla şöyle bir şey, kardeşim bir gerçeklik var, sen bu gerçeklik, bir ezici gerçeklik var, ona göre davran, değil mi? Yani ve bu da kısmen yani e, isterseniz ne demek? Var olana boyun eğ, itaat et, değil mi? Aslında var olanın kabullenmesi, kabullenilmesi bir anlamıyla, bir yanıyla. Bir tür dediğimiz gibi bir çeşit karamsarlık olduğunu da söyleyebiliriz. Pratiklik olduğu söylenebilir, karamsarlık olduğu söylenebilir ama gündelik hayatta böyle bir realizmden bahsediyoruz. Başka biçimlerde kullanılabiliyor realizm. Mesela romanda, değil mi? Resimde, heykelde, dramada. Burada realizm ne anlama geliyor? Burada realizm daha çok fantezi, fantezilere, değil mi? Ee, hülyalara, ütopyalara karşı, hayal gücüne karşı gerçek hayatın bir taklidini yaptıklarını söylüyorlar. Gerçek hayatın resmedildiğini, gerçekliğin, toplumsal gerçekliğin isterseniz sanat olarak ifade edildiğini söyleniyor. Mesela bir örnek vermek gerekirse, mesela Emile Zola, değil mi? Fransız romancı, hepiniz duymuşsunuzdur. Emile Zola'nın en önemli eserlerinden birine Germinal ya da Germinal, hepinizin duyduğu. Orada ne anlatıyor? Muazzam bir gerçeklik içinde, değil mi? Maden işçilerini anlatıyor. Maden işçilerinin hayatını anlatıyor, değil mi? Gerçek grev, grev öykülerini anlatıyor. Ne bu? Bu muazzam bir realizm. Var olanın betimlenmesi.
Ya da başka türlü ne olabilir hocam? Mesela Marvel dünyası değil mi? Süper kahramanlar işte. Örümcek Adam'ından süper. Bunlar ne? Bunlar realist değil. Bunlar anti-realist met şey, temalar değil mi? Dolayısıyla burada realizm sanatta, heykelde vesairede gerçekliğin isterseniz e, şeyi betimlenmesi, gerçekliğe uygun olarak betimlenmesi. Burada eleştirel realizmin e, tabii ki bu anlayışlardan bir şeyler aldığını söyleyebiliriz. Yani tamam, tamamen uzak değil. Burada realizm derken şöyle, yani buradaki realizm bağlamında bir gerçeklik, bir dışsal gerçekliğin kabul edildiğini görüyoruz. Bu anlamıyla belki hani karamsar ya da itaatkar olduğunu söyleyebiliriz tırnak içerisinde. Çünkü çevremizde bizi sarmalayan bir gerçeklik var değil mi? Bu gerçekliğin dışına çıkmak kolay değil diyelim en azından en hafif ifadeyle. Bu anlamıyla itaatkar olduğunu söyleyebiliriz. Ama bir tarafıyla itaatkar değil, hangi tarafıyla? Eleştirel tarafıyla. Eleştirel ne demek? Eleştirel demek kabaca görünenin ardına bakabilmek demek değil mi? Görünenin ardına bakmak, görünenin ardındakini kavrayabilmek, anlayabilmek, açıklayabilmek ve böylelikle değiştirebilmek anlamına geliyor. Dolayısıyla eleştirel realizmin realizmi itaatkarlığa ifade ediyorsa eleştirel kısmı da isyanı ifade ediyor. Yani isyan demeyeyim, der, yani isyan biraz abartılı bir ifade ama değiştirebilmek, değil mi? Yani dünya bir takım gerçeklikler var ama bunlar eğer anlayabilirsek, değil mi? Eğer anlayabilir, açıklayabilirsek o problemleri, onları değiştirebiliriz. Eleştirel dediğimiz şey burada bu. Mesela mesela iktisadi sömürü, işte işçi patron sömürüsü, açlık, değil mi? Yoksulluk, evsizlik ya da aklınıza gelebilecek başka bir takım problemler, değil mi? Bunları biz eğer gerçekten bunlara neden olan mekanizmaları çözebilirsek bunları değiştirebiliriz. Bir özgürleşim, her insan için daha iyi bir dünya yaratabiliriz. Bu aslında bu yönüyle eleştirel realizm bu bağlamda aydınlanmanın fikirlerini isterseniz devam ettirdiğini, aydınlanmayı sürdürdüğünü, aydınlanmadaki o aklın, değil mi? Yani burada biraz kısmen tabii ki bu Frankfurt Okulu'ndan vesaireden bir ayrılma var. Yani aklın yüceltilmesi değil pozitivizmde olduğu gibi ama aklın da tamamen yer altına indirilmesi ya da karşı aydınlanmacı bir nokta değil. Şeyler düzeltilebilir. Eğer onlar hakkında bilgi sahibi olursak şeyleri düzeltebiliriz. Daha iyi hale getirebiliriz. İnancını hala bir iyimserlik barındırıyor. Burada bir kere realistler en temel e, kabul, ön kabul, felsefi varsayım, realizm bir felsefi varsayım olarak Bilgilerimizden, öznenin yani benim bilgimden, benim inançlarımdan bağımsız olarak bir gerçek dünya var. Bir dünya var. Bana bağlı değil dünya. Ben ölünce dünya sona ermeyecek, değil mi? Ben öldükten sonra dünya var olmaya devam edecek. Kabaca, değil mi? Ee, ve bu birinci en temel kabullerden bir tanesi. Benim dışımda bir dünya var. Ve prensip de ilkesel olarak, felsefi olarak ya da isterseniz bu dünyanın bilinebileceğini, bilinebileceğini ve sahip olabileceğimiz bilgiler temelinde bir ölçüde değiştirilmeye açık olduğunu kabul ediyoruz. Yani bir dış dünya var. Biz bu dış dünyayı bilebiliriz ve e, bütün tabii ki yani hop işte şu açlığı kaldırdım gibi bir şey söz konusu değil. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü engeller var. Ama buna rağmen daha iyi hale getirebiliriz, değiştirebiliriz. E, dolayısıyla burada şunu söyleyelim. Dış bir dünya var ve benim dış dünya hakkında bilgi oluşturma çabalarım var, amaçlarım var. Ve burada kilit noktalardan bir tanesi şu. Benim dış dünyaya dönük bir bakış açısı oluşturuyorum ben çeşitli şekillerde. Benim dış dünyaya dönük bakışımla dış dünyanın kendisi aynı değil. Arada bir boşluk var. Değil mi? Tekrar edelim. Benim dış dünyaya bakışımla dış dünya arasında bir boşluk var. Bu ne demek? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Ben benim dışımdaki dünya hakkında ne yapabilirim? Yanılabilirim. Değil mi? Orada bir dünya var. Ee, işte bir tipik bir örnek vermek gerekirse işte Rize'den bir örnek verelim, değil mi? Ee, ne, ne konuşmuştuk? İşte zombi kelebekler falan demiştik. Hatırlayın. Çaya zarar veriyor. Şimdi bu kelebeklerle ilgili ben bir takım fikirler edinebilirim. Yani kelebekler nasıl ortaya çıkıyor, niye ortaya çıkıyor, niye, değil mi? Hatırlayın örneği, işte niye yılın belli bir zamanda ortaya çıkıyor, değil mi? Bunları eğer ben anlayabilirsem, açıklayabilirsem onlardan kurtulma şansım olabilir bir şekilde, değil mi? Bilim yoluyla, bilgi yoluyla değiştirebilirim bu durumu. Ama bunlar hakkında, yani kelebekler var ama o kelebekler hakkında yanlış bir takım bilgiler de çeşitli nedenlerle yanlış bir takım bilgiler de e, üretebilirim, değil mi? E, gerçeklikle e, yani asıl olan olan şeyle arasında bir fark olabilir. Yani yanılabilirim ben, değil mi? Dolayısıyla eleştirel realizm bunu kabul ediyor. Bunu kabul ediyor. Bir dış dünya var ve bizim o dış dünya hakkında bilgi edinme çabamız var. Bu bilgiler yanılıyor olabilir. Bazı bilgiler açıklama kapasitesi daha doğru olur. Bazılarının isterseniz daha düşük olabilir.